Bir hayır vardır derler ya, inanın doğru. Efendim, Devrekli'nin biri zor günler yaşar Yemen cephelerinde. Aç kalır, susuz kalır. Dahası yaralanıp esir düşer İngiliz'e. Prangalara vurulup götürülür Britanya'ya. Lakin bakın şu işe ki, İngilizler bir baston atölyesinde çalıştırırlar evladımızı. Güya boğaz tokluğuna emeğini sömürürler onun. Devrekli genç zekidir, zanaatkardır. İşin püf noktalarını kapar anında. Ve kurtuluşunun ardından bildiklerini öğretir hemşehrilerine. Hoş, Devrekliler ağaçla çoktan haşır neşirdirler zaten. Kızılcık ağacına şekil vermek yabancısı oldukları bir şey değildir. Lakin artık süsleyip bezemesini öğrenmişlerdir. Dahası terlerini paraya tebdil etmesini. 1935 yılının Ekim ayı. Safranbolu'ya bağlı Öğlebeli köyünün 13 haneli Karabük mahallesinden bir çift demir çubuk geçer ve onun üzerinden de buhar soluyan bir makina. Lokomotifin sesi müjdeler getirir bu garip mezraya. Ankara Zonguldak Demiryolu'nun bir tren istasyonu haline gelen Karabük'ün ismi geçmeye başlar Devlet Demiryolları haritasında. Yıl 1937, Nisan'ın 3'ü. Karabük ve Öğlebeli mahalleleri arasındaki büklükte seherle başlayan hummalı faaliyet, Türk ağır sanayinin de doğuşunu müjdeler. Demir çelik fabrikalarının kurulması için yapılan araştırmalarda bölge uygun bulunur ve atılır fabrikanın temeli. Böylece Türkiye ve dünyada sıkça duyulmaya başlar Karabük adı. Demir çelik fabrikalarının kuruluş çalışmaları sürerken, çalışan işçilerin iskanı gelir gündeme ve yeni yerleşim birimleri oluşturulur. Karabük, 1941'de Bucak merkezi olur böylece. Demir çelik fabrikalarının işletmeye açılmasıyla Karabük'ün nüfusu da artar hızla ve ilçe olur. Karabük, Araç ve Soğanlı çaylarının birleştiği düzlükte kurulmuş. Biliyorsunuz Karabük, demir çelikle hayat bulan bir ilçe. Haliyle demir çelik fabrikalarına girmesek olmazdı. Kardemir, birkaç fabrikanın bir arada faaliyet gösterdiği bir kompleks halinde kurulmuş. Bunlardan biri de kok fabrikası. Bu fırınlarda gaza alınıyor kömürü. Şu gördüğünüz korlarda atılmaya değil satılmaya götürülüyor. Hem de cevahir fiyatına. Bakın soğuyunca tanıyacaksınız onu. Bildiniz, kok kömürü bu.
Burada aczini anlıyor insan. Sonra ateşe karşı ne kadar güçsüz olduğunu. Akla cehennem geliyor tabii ve belli belirsiz kıpırdıyor dudaklar. Tövbeler fısıldanıyor telaşla. Demirin 1500 derecede eriyip fokur fokur kaynadığını, kızgın lavlar misali dere dere aktığını görüyorsunuz. Potalar büyük ve ürkütücü. Haddehanelerde çekile çekile inceltilen demir kütükleri, inşaatlarda kullanılabilecek ebatlara getiriliyor. Anlatması kolay, lakin iş basit değil öyle. Hadde hadde incelen kızgın demir ancak maşalarla tutulabiliyor ve soğuması bekleniyor dakikalarca. Bugün Türkiye'nin dört bir köşesinde Kardemir işçisinin el emeğini, alın terini görürsünüz. Yine Türkiye'de birçok endüstri kuruluşunun temelinde payı vardır Karabük'ün.